Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün altı Ekim iki bin yirmi iki Perşembe. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili herhangi bir gelişme olup olmadığını öğrenmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün itibariyle Sayın Bakanımız yine bir katılmış olduğu bir televizyon programında emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bazı açıklamalarda bulundu. Yapmış olduğu açıklamalarda herhangi bir kayda değer yeni bir gelişme yok. Yalnızca staj bekleyen arkadaşlarıma, kardeşlerime üzücü bir haber verdi. Staj sayılmayacak dedi. Ancak tam olarak ne anlatmak istediğini anlayamadık. Bu sağlık sigortası dedi. Ancak emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yine bunun Aralık ayında meclise geleceğini ve tek tip bir düzenleme olacağını söyledi Sayın Bakanımız Vedat Bilgin Beyefendi. Şu an vereceğim haber bu kadar. Ancak bu haberleri yorumlamak istiyorum. Emeklilikte yaşa takılan kardeşlerim fazla beklemesinler diye, fazla vakitlerini almayayım diye zaten yıllardır bekliyorlar. Kısa sunuyordum haberlerimi. Ancak bugün biraz ayrıntılara gireceğim. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili. Sayın Bakanımız söze başlarken yine eliyle işaret ederekten üç kişinin bir emekliyi, üç çalışanın, üç primin bir emekliyi karşılaması gerektiğini, bunun daha önceki hükümetlerin popülist politikalarından dolayı karşılanamayacak bir duruma geldiğini anlattı. Fakat ben söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Yine söyleyeceğim. Söylememe kararı almıştım ancak yine dayanamıyorum, söyleyeceğim. Sayın Bakanım, çalıştıkça azalan emekli maaşı yüzünden insanların sigorta sisteminden çıkış yaptığını buradan tekrardan size söylüyorum. Tabii e, beni duyar mısınız, duymaz mısınız bilemem ama ben kendim çalıştıkça düşen emekli maaşı yüzünden işimi bıraktım. Bir yıl sigortasız çalıştım. Kaçak olarak çalıştım. Evet, buradan açıklıyorum. İşlediğim suçu da açıklıyorum. Kaçak olarak çalıştım fakat sigortasız çalışmanın da zorluklarından dolayı sağlıktan yararlanamadık. Bazı sıkıntılar oldu. Her zaman iş bulamadık ve yine mecburen sigortalı bir işe girmek zorunda kaldık. Yani kaybede kaybede çalışmaya devam ediyoruz. Birincisi bu. İkincisi, sözlerinizde Sayın Bakanım, bazı televizyonlarda görmüş olduğunu söylediğiniz uzman diye elinde kalemle tahtanın önüne geçip hesap yapanların doğru bir hesap yapmadıklarını, tüm verilerin yaş, prim gibi kaç kişi emekli olacak Bu verilerin elinizde olduğunu söylediniz. Evet, bunu siz kamuoyuna açıklamadığınız sürece bu şekilde S G K uzmanları, ha ben yapmıyorum ama onları savunma açısından bu şekilde bir boşluk doğunca bu boşluğu uzman diye tabir ettiğimiz S G K uzmanı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz ne yapacak? Halkı aydınlatmak için tabii ki bir şeyler anlatacak. Evet, eline kalemi alıp tahtanın önüne geçecekler. Yani sistem bu. Malum okullarda da gördüğünüz gibi Milli Eğitim'in okullarında da bir tahtanın önünde kalem almıyor da tebeşir alıp bu şekilde anlatılıyor çocuklara. Yani bu gayet normal bir şey. Bunu yadırgamamamız lazım. Siz açıklama yaparsanız bunları da mahal vermemiş olursunuz. Diğer yönden hesaplamalar var diyorsunuz ama şu an e, konuşamıyorum diyorsunuz. Yani ben bir önceki videomda ben de aynısını söyledim. Sayın Cumhurbaşkanı'yla paylaşacağınızı söylüyorsunuz. Evet, tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı son olarak, nihai olarak bu düzenlemeye son şeklini verecek. Tabii ki o şekli, son şeklini vermeden önce bunun siyasi bir karar olduğunu söylüyorsunuz. Tabii ki bunu bu şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'nın önüne gitmeden, Sayın Cumhurbaşkanı son nihai bir karar vermeden tabii ki açıklamak doğru olmaz. Ancak bunun bir an önce açıklanması lazım diyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuyla ilgili bilgisine sunduğunuzu söylüyorsunuz. Ve bunu da bu şekilde bir an önce kimlerin yararlanıp kimlerin yararlanmayacağını açıklarsanız insanlar da ona göre planlarını, hesaplarını yapabilirler. Teşekkür ediyorum. İnşallah bir an önce bu kanun meclise gelir, yasalaşır ve yıllardır beklediğimiz hakkımızı alırız. Ve E Y T bittikten sonra da ne yapacaksınız derseniz yine sizlerle buluşacağız, yine görüşeceğiz. Daha güzel, daha verimli konularda sorunları çözmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.